Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikide Şampiyonlar Turnuvası'nda şampiyon olacağız inşallah. Maça gireyim. Şöyle on altıya yükselmişiz. Şuradan etkinlikten Şampiyonlar Turnuvası var. İnşallah iki yüz yirmi elmas değerinde. İşte size göstereceğim nasıl şampiyon olduğumu, tanık olacaksınız. Giriyorum oyuna. Buradayız. Bakalım altın kazan, elmas kazanmak için de iyi bir yer. Şöyle geldi. İyi bir rakip gelir inşallah karşımıza. Bakalım neler olacak. Neler yaşayacağız oyunda. İnşallah alacağız bu final ödülünü. O kırk beş seviyelik rakip geldi. Bakalım.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak?
Bugün heyecanlı olacağım.
Top yükseldi. Bakalım ki ilk gol çok hızlı geldi.
bir sıfır.
Süper gücünü erken kullan.
O süper güç kullandı.
Büyük kale ve işte gol.
Olsun olsun. Hiçbir sıkıntı yok. iki bir.
Mükemmel bir gol.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Büyük kafa zaman. Büyük kafa gol getirdi.
Olsun. Atsın. Rahatız.
Gol getirdi.
Hem heyecan üç iki olsun.
Gol. Top ağlarla buluştu. Buzlama süper.
Ben de kullanırım kardeş.
Küçük kale özel.
Ben de kullanırım.
Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. İyi vurdu. Maç şimdi dört üç.
Olsun. At sen. Sen at gollerini. Daha, daha ne kadar atacaksın?
İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol.
O hava geldi.
Kafa vuruşu. Gol geldi.
beş dört.
Gol geldi.
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Top direğe çarptı. Durmadan zıplıyor.
Süremiz var. Olsun. altı dört olsun.
Bu gole şapka çıkar.
Hiçbir sıkıntı yok.
Yukarıdan gol peşinde.
Vurdum.
Kendi kalesine attı.
altı beş. Bakın vurdum.
Topu sektirerek rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
altı altı. Hiçbir sıkıntı yok. Of, şu golleri yemezsek çok iyi olacak.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vurdu. Toplar çok. Doğru top kalede ve işte gol.
Oo, sekiz altı. Sıkıntı yok.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kendi kalesine attı.
sekiz yedi.
Çift gol kullanıldı. Bir iki gol.
ona yedi.
Gol, gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol mü? Hayır.
Vurdum ona dokuz.
Hayır.
Sıkıntı yok.
Mükemmel bir gol.
Sıkıntı yok.
Tek büyük kafa.
Bizde, bizde, bizde.
Bu nasıl gol kendi ağları?
Olay bizde, bizde.
Yoksa efsane bir geri dönüş mü geliyor? Maçlar şimdi yok böyle bir gol.
on bire on. Bizde. Sıkıntı yok. kırk beş saniye var.
Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir maç izliyor.
Of, of, olsun, olsun.
Kafayla attı.
Hiç gücü kalmadı hiç.
Gol, gol kafayla.
Bizde bu maç.
İyi vurdu.
Bu maç bizde.
Vurdu ve gol.
Kafasıyla vurdu. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an süper bir gol.
Sıkıştırdım, vurdum. on iki on bir.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
on dört on bir.
Gol, gol, top filelerde.
Bitti, bitti. Hikayesi bitti.
Yerden bir şut.
Bitti o. Bitti. Bakın.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Vurdum. Hayır ya, yapma be.
İşte bu kadar.
on dört on iki olsun.
Topun kontrolü tamamen onda.
Hiçbir sıkıntı yok. on beş on iki sıkıntı yok.
Fileleri havalandırdı. Yerden gol arıyor.
on altı on iki hiçbir sıkıntı yok.
Allah'ım gol.
Hiç. Rahatız.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
on yedi on iki.
Yerden gol peşinde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Ceza sahasına doğru. Son saniyeler.
on sekiz on iki.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ve maç bitti. Diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Şöyle aldık kupamızı. Çeyrek finale yükseldik. Bakalım ne olacak. Hemen içeceğimi kullandım. O kırk altı seviyelik rakip geldi. Olsun.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
Bakalım.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Kafayla şut çıkardı.
Zıpladım, zıpladım, vurdum.
İlk tercihi süper güç oldu.
Zıpladım, vurdum. bir sıfır.
Süper bir gol. Gol geliyor.
Kol bozuk desin. bir bir.
Kat gol işte.
Hiç sıkıntı yok.
Büyük kale golü.
Hiç sıkıntı yok.
Yerden yuvarladı.
O süper gücüyle vursun. Ben süper güçsüz atacağım o golleri.
Maç iki bir.
Ona hiçbir sıkıntı yok.
Güzel bir kafa vuruşu.
Geldi, olsun.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Güzel.
Yerden sert vuruş. Topu havada tuttu. Kendi kalesi bu golü adeta çok zevkli bir maç oluyor.
Of, üç iki olsun. Rahatız.
Kaleye baktı ve şut çıkar. Gol geldi.
Rahatız. Rahatız.
Gol geldi.
Hazırız.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Daima hazırız.
Top kalenin olduk. Hakem yaptı sandık ama değil. Buz parçalandı.
Buzladı. Buzladı. Buzladı.
Durum dört üç.
Buzlasın.
O çift gol.
Buzlasın. Ben de buzladım. Bak çift gol kullandı.
Allah'tan bu gol ikilik değil.
Bitti.
Ters yön özel gücü basıldı. Ceza sahasına doğru şaşırtmalı bir gol.
Ya olsun. Hiç sıkıntı yok.
Müt kaleyi küçülttü.
Hiç sıkıntı yok.
Direkleri dövüyor.
Zıpladım.
İyi vurdu.
Zıpladım, vurdum. Bakın.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Zıp, zıpladım, vurdum.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
beş beş.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Hiçbir sıkıntı yok.
Gol, gol, gol.
altı beş.
Büyük kafa kullandı. Beraberlik için baskı var. Her şey henüz bitmedi.
altı beş.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top ağlarda ve gol.
Vurdum, altı altı.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Direkten döndü.
Bizde bu maç. Bu maç bizde.
Süper bir gol.
Süper gücü de kalmadı.
Havadan vurdu.
İyiyiz.
O kadar kolay değil dedi.
sekiz altı.
Buluştu.
Avlıyoruz.
Yerden sert vuruş, çivi gibi çaktı.
Of. Bu da bizi avladı.
Kafasıyla vurdu. İyi kurtardı.
Top neredeyse tribünlere gitti.
Zıpla.
Maç henüz bitmedi.
O gol bende. O gol bende.
Sonuç her an değişebilir. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Bende o gol.
Fileleri havalandırdı.
Olsun. Hiçbir sıkıntı yok.
Ters yön kullanıldı. Ters yön gol getirdi.
ona sekiz. Sıkıntı yok.
Gol, gol, gol.
Sıkıntı yok.
Alttan gol amaçlıyor.
Atsın gollerini.
Rakip mükemmel bir son saniye golü.
Maç bitti. Diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Diğer maçtayız. Şu an bu maçta kazanacağız. Yarı finaldeyiz. Adım adım yükseliyoruz. <clears throat> İyi oynarsak, sakin, biraz heyecanlı oynarsak bu maçları kazanıyoruz. Bu ne olacak? kırk altı seviyelik rakip geldi. Üf. Bizden güçlü gibi.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Yerden sert vuruş. İki süper güçle öne geçip bu golden sonra tribünler buzlama süper gücü geldi.
bir sıfır. bir sıfır. Bizde. Bizde maç. Maç bizde arkadaşlar. bir bir.
Gol! Buzu paramparça etti. Rakibinin altında o nasıl bir şut?
iki bir.
Aniden büyük kafa, kafayı büyüttü ve golünü çaktı.
Hiç sıkıntı yok.
Müthiş karşıladı. Yerden gol arıyor. Top kafası, topu doksan az.
üç iki. Hiç sıkıntı yok.
Maç top alev, skor üç üç.
Of. Kullansın, aynı taktik.
Havadan vurdu.
Aynı taktik.
Şansını kafayla denedi.
Kullansın.
Ve gol!
Kullansın süper gücünü. dört üç. Kullansın.
Topu göremiyoruz. Kafa vuruşu geldi. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Zıplıyor, zıplıyor.
Vurdum, gol.
Süper bir gol. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Bakın şimdi.
Top direğe çarptı.
altı üç.
Top ağlarla buluştu.
Kaybeden kendisi. Bu basit oldu.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla şut çıkardı. Yok böyle bir gol.
yedi üç. Refleks, refleks, ref-, refleks.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Refleks.
Top yerinde durmuyor. Bir orada bir bu.
Olsun. Kendi kalemize.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Gol geldi.
sekiz dört.
Gol geldi.
Güçlüyüz.
Üstten gol peşinde.
Şutlarımız güçlü.
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Top, top direkten döndü. Ayağının içiyle vurdu. Ve gol!
dokuz dört. Bizde maç.
Maçın sonu gol!
ona dört. Bizde.
Top ağlarla buluştu.
Bizde maç.
Mükemmel bir gol.
on bire dört.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Direkten sektirdi. Şanssız direk.
on ikiye dört.
Gol!
Hiçbir sıkıntı yok.
Top ağlarla buluştu sayın. Gol geldi.
on üçe dört.
Gol geldi. İyi vurursa gol olur.
Olsun.
Allah'ım gol! Süper güçler işte bu kadar.
on dörde beş.
Yerden sert ve top ağlarda.
on beşe beş.
Allah'ım gol!
on altıya beş. İyiyiz.
Sürekli örümcek ağlarını temizledi.
on yediye beş. Çok iyiyiz. Çok harikayız.
Maçta son on saniye. Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Top ağlarla buluştu.
on sekize beş.
Topu direğin dibine bir defa ve gol!
on dokuza beş. Atıyoruz.
Artık son düdük bekleniyor. Süper bir gol!
Olsun.
Şansını üst tarafta. Aman Allah'ım, gol, gol, gol!
Sıkıntı yok. Ve maç bitti. Diğer maçta görüşürüz arkadaşlar. Final maçındayız. Finale yükseldik. Bakalım final ne olacak? Alabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım şu an. Maça başla dedim. İçeceği de kullandım. Ben yirmi gol attım rakibime. Bakalım ne olacak? O kırk altı seviyelik rakip geldi. Olsun.
Maç başlıyor.
Yenebiliriz. Final maçındayız.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Kafa topu ikide süper güçle erken gol atıp rakibini aman Allah'ım büyük kaleye gol, büyük kafa süper gücü geldi.
E, oyalayacağım süper gücümü. Evet, bir sıfır. bir sıfır bizde. Kullansın süper güçlerini.
Top ağlarla buluştu.
Kullansın, bitirsin.
Bomba bomba patladı.
Ben vurdum iki bir.
Rakip buzu kırmadan golünü attı.
Kullansın.
Ters yön özel gücü geldi.
Kullansın.
Kafasıyla vurdu.
Şans.
Şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor.
Elinden geleni ardına koymasın.
Güzel bir maç izliyoruz.
Biz biz sakin olacağız.
Topu sektirerek ataklaş fileleri havalandırdı.
O sakin olacağız. Sakin.
Maç oyuncu küçük kale kullandı.
Süper güçlerini bitirsin.
Ayağının içiyle vurdu. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Kafa vuruşu geldi.
Zıplatsın zıp zıp.
Top dağlara taşlara gitti.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
O nasıl bir şut?
üç üç hiç sıkıntı yok.
Sürekli doksanı görüyor. Vurdu ve gol!
Hiç sıkıntı yok. Rahatız.
İyi vurursa gol olur. Top kendi ağlarında.
Rahatız.
Mükemmel bir gol.
Rahatız. Rahatız. Biz rahatız.
Güzel şut.
Biz rahatız.
İki tarafta maç beş beş.
Olsun.
Ve şimdi kale kocaman o.
Kullandım süper gücümü altı beş.
Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Harika. Yukarıdan gol peşinde. Tam doksana taktı.
Rahatız. yedi beş.
Maçı yarıladık. Golü üstten arıyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada.
Rahatız. sekiz beş.
Maalesef kendi kalesine gol attı. İyi vurursa gol olur. O nasıl bir şut?
sekiz altı. Rahatız.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar.
Olsun. Olsun.
Her şey henüz bitmedi. Maçın son otuz saniyesi.
Olsun olsun. Hiç sıkıntı yok.
Akıl dolu bir vuruş. Kafa topu ikide.
Hiç sıkıntı yok.
Mükemmel.
Hiç sıkıntı yok.
Allah'ım gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte gol.
Hiç sıkıntı yok.
İşte gol. İnanılmaz bir gol.
Hiç sıkıntı yok.
Nefis. Büyük kafa kullandı. Top neredeyse tribünlere gitti. İki tarafta sahada kazanma oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Çivi gibi çaktı.
Şu hatalara düşmesek iyiyiz ya.
Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. Bu gole şapka çıkar.
on iki on hiç sıkıntı yok.
Kalesini şimdi güven altına aldı. Son on saniye.
on iki on bir.
Ters yön özel gücü. Gol, gol, gol.
Ah be, kupa gidiyor ya.
Havadan vurdu. Maç bitmek üzere. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Olsun, sağlık olsun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.